Bugünkü modern, çağdaş Batı medeniyetinde görüyoruz. Gerçekten Batı bugün e, işte Orta Çağ biliyorsunuz kilise e, kendisini e, yeryüzünde Tanrı'nın temsilcisi olarak algıladı.
Evet.
Krallıklar taslamaya başladı. Bilimin önünde engel oldu, ayak bağı oldu.
Evet.
Onun için Avrupa, Batı kiliseyi hayatından dışladı ve hayatını aklıyla kurmaya başladı. Aklını kullan, kullanarak pozitif bilim alanında, sosyal bilimler alanında aklını kullanarak Batı bugünkü medeniyeti kurdu.
Evet.
Ve o kadar e, efendim akıllara durgunluk verecek gelişmeler e, kaydetti ki neredeyse yer küresinin araştırmadığı, dedik dedik etmediği bir tarafı kalmadı. Şimdi uzayı fethetmeye çalışıyor.
Evet.
Uzayı keşfetmeye çalışıyor. Buna rağmen Batı medeniyeti bütün bu bilimsel gelişmelere rağmen, bütün bu teknolojik verilere rağmen, bütün bu kalkınma, gelişme bilmem ne e, mükemmel şeylere rağmen, imkanlara rağmen Batı Allah'ın razı olacağı, dünyada da ahirette insanları mutlu edecek bir hayat kurabildi mi?
Maalesef kuramadı.
Bir medeniyet kurabildi mi?
Maalesef.
Kuramadı. Ve tarih boyunca vahyin aydınlığından yoksun olan bütün toplumlar ne kadar gelişirse gelişsin, neticede İslam öncesi cahiliye Arap toplumunun yaşadığı cahiliye hayatında debelenmekten öteye gidemiyor. Yani fen, teknik, bilim, sanat, bilmem hukuk, siyaset ve benzeri bakıyorsunuz. E, hakikaten Batı bugün akıllara durgunluk verecek gelişmeler sağlamıştır.
Evet.
Ama daha iki gün önce gazetelerde okudum. İrlanda'da elli sene önce elli altmış arasında bir kilise evinde barınan sekiz yüz küsür çocuk ölmüş, çukura atılmış. Daha çocuk yaşta. Annesi, pardon babası belli, gayrimeşru ilişki sonucunda dünyaya gelen bu çocuklar sahipsiz kalmaması için kilise evi bunlarla ilgileniyor. Bunların geçimini, bakımını, sağlığını vesaire karşılıyor. Fakat doğru düz bakmadıkları için, evvel ihmal ettikleri için, beslemedikleri için, korumadıkları için bu çocuklar hastalanıyor ve o kilise evi bu çocuklar orada affedersin bir lağım çukuruna dolduruyor. Şimdi evet. Düşünüyorum kendi kendime. Cahili Arapları biliyorsunuz iki üç tane kabile kız çocuğunu utanç sebebi görüyordu.
Evet.
Ha, bu büyüyünce bizim için yüz karası olacak yahut biz çocukları zaten doyuramıyoruz, başımıza bela olacak düşüncesiyle kız çocuğunu küçükken diri diri gömüyordu.
Evet.
وَاِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ ayet-i kerimelerinin anlattığı olay.
Evet.
Bu korkunç bir şey. Masum, suçsuz bir çocuğu diri diri toprağa gömüyorsun.
Fakat bu gömülen bu çocuk günahkar mı? Hayır. Ahirette efendim e, herhangi bir ceza görmesi söz konusu mu? Hayır. Masum bir çocuk, günahsız bir çocuk ve cennete gider.
Evet.
Şimdiki medeniyete bakıyoruz. Bütün bu vahyi dışlayarak bakın. Allah'ın rehberliğini, öğretilerini dışlayarak. Akılla Batı'nın kurduğu bu medeniyete bakıyorsun. sekiz yüz çocuğu bu şekilde efendim telef etmekten utanmıyor. Sıkılmıyor veyahut bir kötülük işlediğini düşünmüyor. Ve çocuğu alıyoruz. O küçük çocuğu, gö toprağa gömmediğimiz kız çocuğunu alıyoruz. Yetiştiriyoruz, okutuyoruz. Efendim en yüksek makamlara getiriyoruz. Şu unvanlarla, şu maaşla, şu yetkiyle bilmem nelerle falanla donatıyoruz. Ama vahyin aydınlığından habersiz.
Yoksun bırakıyoruz. Evet.
Vahyin öngördüğü hayattan uzak. İcabında inançsız, ibadetsiz, itaatsiz, halal haramı olmayan, kutsal olmayan, ahiret düşüncesi olmayan, hesabı kitap endişesi olmayan bir insan olarak yaşatıp ve ölmesine gönderiyoruz. Bu nereye gidecek? Bak o masum, cahiliye Araplarının gömdüğü kız çocuğu masum olduğu için, günahsız olduğu için cennete gider.
Evet. Evet.
Bu şekilde cahiliye hayatı yaşattığımız ve sonunda ölen bu insan nereye gider? İslam öğretilerine göre cennete gitmez bu.
Evet.
Şimdi bu cahiliye mi daha korkunç? Cahiliye Araplarının cahiliyesi mi daha korkunç?